İyi akşamlar dostlar. on yedi Ekim iki bin yirmi üç saat on altı on ikide ODAŞ Elektrik arkadaşlar Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Biraz can sıkıntıcı bir durum gibi gözüküyor. on altı on ikide geldi arkadaşlar. Ne diyor? Yıldız Altın Gümüş Madeni Projesi kapsamında ÇED raporu hakkında diye bir özet bilgi olarak karşımıza duruyor. Hemen bakalım nedir ne değil. Yapılan açıklama güncel mi? Evet arkadaşlar, daha önce on beş Eylül'de yapmış gibi gözüküyor ama bu sefer zaten kendi açıklama içinde belirtiyor. Biraz sıkıntılı. Grubumuzun bağlı ortaklığı Anadolu Ekspor Maden Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından yapılması planlanan İ R seksen beş sekiz yüz doksan dokuz nolu Yıldız Altın Gümüş Madeni Projesi kapsamında hazırlanan ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İzleme ve Değerlendirme Komisyonu tarafından incelenen ve yeterli olarak kabul edilen ÇED raporunun Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü'nün incelemesine mütakip olumsuz karşılandığı, bakın önemli, olumsuz karşılandığı tarafımıza bugün tebliğ edilmiş olup konuyla ilgili gelişmeler KAP'ta yayınlanacaktır. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur demiş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah neticede şirket için evet pek uğurlu olacak gibi gözükmüyor arkadaşlar. Ama e, demek ki çevre için e, iyi bir önlem alınacak gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız da memnun olurum. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.